Tanuca sen iyi misin?
Ben iyiyim. Sen iyi misin?
Evet iyiyim. Sonsuza kadar birlikte yaşayacağımızı söylemiştin. Bak, benden kurtulamadın işte.
Umarım sonsuza kadar seninle yaşarım. Sadece bu hayatta değil, sonsuza kadar sana tahammül edebilirim.
Buna inanamıyorum. Sanırım rüya görüyorum. Çok garip.
Belki de rüya görüyorsun.
Evet.
Kontrol edeyim.
Oh! Oh!
Üzgünüm, üzgünüm. Şaka yapıyordum.
Hayır. Sorun değil. İyi misin? Şaka.
Rüya görmüyordum ben.
Aa, dur, ne yapıyorsun ama? Canım kızım.
Babamı neden azarlıyorsun anne? Ha?
N- ne?
Aa, evet bak, e, kurtarıcım benimle. Beni rahatsız etme yoksa...
Yoksa ne? Ben annemin yanındayım. Hep onu koruyacağım.
Gerçekten mi? Bak, senin yanında Natasha varsa benim yanımda da Tanya var.
Eğer bu küçük melek senin yanındaysa benim de kaplanım yanımda.
Ne yani, sen beni tehdit mi ediyorsun? He? Hadi Tanya, onlara ne kadar güçlü olduğumuzu gösterelim.
Kesin biz kazanacağız.
Bir, iki, üç. Ah!
Hey, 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 dur tamam tamam. Hey, tamam özür dilerim özür dilerim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Hey Rishi.
Ha. Sana bir şey söylüyor. Gel bakalım işte buraya. Ha. Hile yapma. Tamam tamam yeter.
<laughs> Çok yoruldum.
Ha. Ha.
<laughs> Biz kazandık Çak.
Ay. Kaybettik canım.
<laughs>
Her neyse, herkesin dışarıda seni beklediğini söylemeye gelmiştim. Hızlı olun hadi.
Ha, tamam tamam. <laughs>
Büyük baba! Büyük baba!
Ah, <laughs> ah, ah, çocuklar ne oldu?
Bizi kurtar lütfen! Büyük baba! Lütfen! Yapma!
Ay,
Gelin buraya.
Yardım et! Kurtar bizi!
Gel bakalım ne oldu kızlar
geliyorum,
Büyük
söyleyin.
geliyorum.
baba!
Evet Rishi. Dur, dur oğlum, çocuklar korkuyor.
Hadi yakala beni.
Ah!
Geliyorum, geliyorum.
Hey!
Hadi.
Abi iyi misin sen?
Bana ne olabilir ki? Bedi ailesine ne olabilir ha?
Ha, güzel.
Ama sen yine de dikkatli ol oğlum.
Ben gideyim, işim var.
Rishi.
Rano, Rano lütfen kendine hakim ol.
Bak, bugün anne ve oğul arasına girme.
Baba,
Anneni hiç sevmiyorsun değil mi? Sana bir şey olsaydı benim halim ne olurdu hiç düşündün mü ha? Söyle, söyle Rishi.
bana hiçbir şey olmaz. Çok iyiyim. Tanuca yanımda olduğu sürece hiçbir şey bana zarar veremez.
Rishi'nin ne dediğini duydun mu? Sen onun hayatısın. Sen neredeysen o orada. Bak canım, lütfen bir daha ateşe yaklaşma. Çünkü sana bir şey olursa, yani Rishi deli gibi davranıyor. Bak canım, sen sadece Rishi'nin değil, bizim de mutluluğumuzsun. Her şey sana bağlı.
Baba. Hadi sık yumruğunu.
Prenses? Ha, ha, pes ediyorum, pes ediyorum. <laughs> Nasılsın prenses?
Çok iyiyim baba.
Burada mısın? Her yerde seni arıyordum.
Ve sen. Sana çok kızgınım. Yaptığın şeyi hiç beklemiyordum.
Babam anneme, annemi kurtarmak için nasıl ateşe atladığını anlattı baba.
Neden ateşe atladın? Ya sana bir şey olsaydı?
Ama Rishi de atladı.
Rishi tabii atlar, o benim kocam. Ne zaman başım belaya girse beni kurtarmaya gelir tabii, bunu sen de biliyorsun. Tabii ben de. Bunu herkes bilir Abişek. Neden bunu yaptığını anlamıyorum doğrusu.
Günaydın. Al. Meyve suyunu iç. John gönderdi. Alsana.
Aa, bir dakika, ilaç getireceğim. Burada bekleyin, olur mu?
Baba,
Efendim?
Rishi Tanuca'ya benden bahsetmedi. Bu yüzden Tanuca böyle konuşuyor. Yoksa...
bu ayıcıya neden Bay Yakışıklı dediğimi biliyor musun baba?
Hmm, neden?
Çünkü seni çok seviyorum. Bu yüzden ayıcığa da öyle bir isim verdim.
Aa,
Hadi benimle gel. Tanya seni çağırıyor, gel.
ama dursana, konuşuyoruz.
Tanuca'ya neden söylemedin?
Ona ne kadar zavallı olduğunu, dolandırıcı ve sahtekar olduğunu söylemek isterdim ama... bilmiyorum. Söyleyemedim. Üzülebilirdi. Güveni kırılabilirdi. O üzülürse ben de çok üzülürüm, değil mi?
Odanın kapısını dışarıdan kilitlediğimi biliyorsun Rishi.
Biliyorum.
Seni öldürmek için. O zaman neden hayatımı kurtardın? Beni ateşin içinde bırakabilirdin. Dün geceden beri çok kötüyüm. Kendi yüzüme bile bakamıyorum. Öldürmek istediğim kişi hayatımı kurtardığı için kendimden utanıyorum. Ben gerçekten, gerçekten üzgünüm Rishi. Yaptığım yanlıştı. Beni affet. Gerçeği söylemek gerekirse aşktan çıldırmış durumdaydım. Aşk takıntım beni kör etti. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlamadım. Büyük bir hata yaptım.
Ama içimdeki kötüyü yendim Rishi, merak etme. Neyi yanlış yaptığımı görebiliyorum. Beni affet lütfen. Tanuca'ya gerçeği söylemek istiyorum. Ama ondan önce lütfen beni affet.
Eğer gidip Tanuca'ya her şeyi anlatırsan seni affetmem. Yani onun güvenini kırdın. Ondan özür dile. Benden değil.
Teşekkür ederim Rishi. Tanuca, seni çocukların odasında arıyordum.
Ne oldu ki?
Seninle konuşmak istiyordum. Bak dinle.
Söyle.
Bak seninle... Seninle konuşmak istiyorum ben.
Evet, dinliyorum.
Tamam. Aslında ne düşündüğümü pek bilmiyorum. Bunu nasıl düşünebilirim?
Neden? Hayatına yeni bir kız mı girdi?
Evet.
Evet. Tamam o zaman. Konuş, dinliyorum.
Dinle. Lütfen durur musun? Dinle, bu çok ciddi.
Bu ciddi şeyleri daha önce çok kez duydum. Mumbai'ye gelince biraz düzeldin. Hatırlarsan hep bu konuşmaları yapardık. Yeni bir kız, yeni bir aşk. Hatta seni korumak için karın gibi davranırdım, değil mi? Ama bak Abhishek, eğer konu buysa artık seni kurtarmayacağım, anlıyor musun?
Bir kız hakkında değil. Lütfen beni dinle. Çok ciddiyim.
Ne oldu? Ne olduğunu anlatsana. Söylesene.
Ben, ben söyleyeceğim ama terasa gelmeni istiyorum.
Bir sürü işim var, terasa gelemem Abhishek, anlat hadi ne olur.
Lütfen. Eminim bundan sonra bana tokat atacaksın.
Ne alakası var Abhishek? Daha önce kaç kere tokat yedin ki sanki? Bu kadar ciddi olan ne? Lütfen söyle. Beni korkutuyorsun, inan hadi.
Gelmen gerekiyor. Aslında ne diyeceğimi bilmiyorum. Lütfen terasa gel, lütfen. Lütfen hadi gel.
Ama en azından dinleseydin.
Ne istiyorsun?
Neden böyle yapıyorsun?
Lütfen buradan git.
Bak, bana büyük sözler vermiştin değil mi? Ne olursa olsun Rishi bana dönecekti. Rishi'yi getirmek için ne varsa yapacaktın. Ancak bugün ne yaptın? Ona elinle yemek yedirdin. Bir de onun için dua ettin değil mi? O kadın senin düşmanın değil miydi? Tabii oğlun senin kontrolünde olmadığına göre Tanuca'ya boyun eğdin. Ha anne? Şimdi ne planlıyorsun? Sanırım beni bu evden atmak ve Tanuca'yı bu evde tutmak istiyorsun. Aklından neler geçiyor anne? Kim olduğumu bilmiyorsun.
Kapa çeneni. Tek kelime etme. Sekiz yıl. Sekiz yıl boyunca seni destekledim. Senin için yaptığım şeyleri başka biri yapmazdı. Sırf senin yüzünden oğlumu desteklemedim ama seni hep destekledim. Ona çok kötü davrandım ve şu söylediklerine bir bak.
Ama Rishi'mi alamadın.
Sana bu ailede anne olma hakkını verdiğimi unuttun mu? İnsanlara ne diyorsun? Tanya'nın annesiyim değil mi? Rishi'nin karısıyım. Bu ailenin geliniyim. Rishi sana çok saygı duydu. Çünkü sen Tanya'nın annesisin. Onun nasıl annesi olduğunu unuttun herhalde.
Anne lütfen bana ders verip durma.
<laughs> E sen de artık beni tehdit etmeyi bırak. Senin için çok şey yaptım. Ama sen utanmıyor musun ha? Şu andan itibaren bana saygısızlık edersen seni asla bağışlamayacağım.
Hadi söyle. Beni niye buraya konuşmak için çağırdın? Söyle bakalım. Konuş. Sen sanki şu anda kötü bir şey yapmış gibisin Abişek.
Yanılmışım. Kimsenin beni tanımadığını düşünürdüm. Ama sen beni çok iyi tanıyorsun. Tüm duygularımı anlıyorsun. Ama bilmeni istemediğim önemli bir şey var. Tanuca, sana söyleyecektim ama hayır. Söyleyemedim.
Gerçekten anlamıyorum.
Bana ne söyleyeceksin Abhishek? Benden bu kadar önemli ne saklıyorsun ki sen? Ne yaptın?
Aşk. Sana aşık oldum.
Ne? Ne, ne, ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun Tanuja. Sana aşık oldum.
Sen delirdin mi? Çıldırmışsın.
Tanuja. Tanuja beni dinle.
Sakın bana dokunma. Bir daha sakın bana dokunma, anladın mı? Benimle konuşma bile. Git yanımdan Abhishek, yanımda istemiyorum seni. Rishi. Rishi Abhishek ne dedi biliyor musun?
Tamam, sakin ol.
Gerçekten sen haklıymışsın. Onun her zaman haklı olduğunu düşünmüştüm. Ona hep sahiplenici olduğunu söyledim ve, ve dediklerini duysaydın çok sinirlenirdin.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. O aşağılık bir şey yaptı. Ne dedi biliyor musun? Rishi, aklını kaybedersin. Sen ne düşündüysen doğru çıktı. O, o bana dedi ki Rishi, o, o, o.
Tanuca, lütfen beni dinle.
Neden dinleyeyim?
O göründüğü gibi değil. O öyle bir adam değil, her şeyi biliyorum.
Sen biliyorsun.
Evet, ben her şeyi biliyorum.
Beni sevdiğini biliyorsun.
Hayır Rishi. Gerçekten bir hata yaptım.
Sen kes sesini. Cezalandırılmalısın utanmaz herif.
Beni dinle.
Böyle iğrenç bir şey nasıl söylersin? Hatta bunu nasıl düşünürsün? Biz arkadaşız. Dostlukta bir sınır vardır ve o o sınırı nasıl geçtin anlayamıyorum. Bu hakkı sana kim verdi? Benim sadece Rishi'yi sevdiğimi bilmiyor musun? Nasıl böyle iğrenç bir şey söylersin? Senden gerçekten iğreniyorum.
Lütfen beni dinle.
Daha ne dinleyeceğim? Güvenimi kırdın.
Sana karşı hislerim varken Rishi'yi sevdiğini bilmiyordum.
Lütfen.
Gerçekten Rishi ile birbirinizi çok sevdiğinizi biliyorum. Ama o zamanlar bunu bilmiyordum. Anla lütfen Tanuja. Çünkü sana çok aşık olmuştum.
Çok denedim Tanuca. Gerçekten. Ama olmadı. Aşkım hiç azalmadı. Lütfen anla beni Tanuca. Rishi seni ve Natasha'yı evimden aldığı zaman çok kötü olmuştum. Resmen paramparça oldum. Çok kötüydüm. Hayatım birden mahvolmuştu. Her şey bitmişti. Sadece seni ve Natasha'yı geri kazanmak, eve geri getirmek istedim. Bu yüzden elimden ne geliyorsa yaptım. Zaten bana biri dedi ki eğer aşkını kazanmak istiyorsan çok çalışman gerek. Bu yüzden böyle yaptım.
Kimden bahsediyorsun? Ha? Bunu kim dedi? Bunları sana kim söyledi ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.